Minik civciv yumurtasının içinde kıpır kıpırdı. Gıcırtılar, çıtırtılar dışarıya çıkmaya çalışıyordu. Bir çatlak açıldı ve içeriye parlak bir ışık süzüldü. Civciv, "Vay" diye düşündü ama biraz da korktu. Çıt, çıt, ışık içeri girmeye devam etti. Civciv bir an duraksadı. Gak, gak diye sesler çıkardı. Cesur olmalıydı. Dışarıdaki dünya onu bekliyordu. Hadi bakalım diye düşündü. Sonunda yumurta çatırtılarla kırıldı. Civciv gözlerini kırpıştırdı. Her yer çok parlaktı. Etrafına baktı. Diğer civcivler ve anne ördek oradaydı. Gak gak dedi sevinçle. Annesi, "Hoş geldin, küçük civciv" dedi nazikçe. "Şimdi dış dünyayı keşfedebilirsin." Civciv bir adım attı. Minicik ayakları kararlıydı. "Bırak" dedi sessizce. Korkusu gitmişti. Artık dışarıda annesi ve kardeşleriyle oynamaya hazırdı. Gak, gak. Civciv, yumurtadan çıkma sorumluluğunu alıp korkusunu yendiği için çok mutlu oldu. Neşeyle vak vak dedi.